Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle motor oyunu oynayacağız. Aldım motorumuzu. Arkadaşlar ilk önce şöyle FZH Turbo diye bir motor geliyor ki sonra Y900CX geliyor. Ama ben onu almadım. 2000 lira çünkü çok kötü. KF 450 450 var ve Jax 700 Jax 750 var, F var. Ve benim aldığım motorda şu arkadaşlar. RX 95 Nine. Arkadaşlar param da şurada. Arkadaşlar bir güçlendirelim. Şimdi arkadaşlar yeni kalktım ben. Saat şu an 10. Arkadaşlar çünkü ben saat dün düğüne gitmiştim. Da gece 1'e kadar oynamıştık. Etmiştik 2'ye kadar. Sonra kalktığımda 10'da. Arkadaşlar bir iki saat sonra, bir saat sonra Batuhan gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Otoban öyle. Ve hazırladık onlar. Şimdi motorumuzu sürmeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar kaza yaptım. Ben buna çok sinirleniyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Burada az önce altın verdim. Bir altın verdim.
Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.
Yeah, I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of our future, 'cause I'll never see those days. I don't know why this has happened, but I probably.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. 2 saat ya da 1 saat sonra Batuhan'gil'e gideceğim. Orada video çekeceğiz. Batu TV'de oradayım. Tamam mı arkadaşlar? Batu TV'de Toca Life'ın ikincisine çekebiliriz yani. Ya da sezonunu. Görüşürüz arkadaşlar. Yapıyorum size. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zile basmayı unutmayın. Takipçim olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Arkadaşlar. Çok sinirliyim şu an. Tamam. Niye herkes benim kanalıma abone değil? Niye herkes abone değil bana? Bir abone diyor sadece.
Arkadaşlar bak. Ben kötü birisiyim. Daha kanalı yeni açtım. Dün açtım. Lütfen ya bir kere de böyle yapın ya. Bir kere de bir like atın. Abone olun. Biraz ahlaklı olun. Vallahi yapmazsanız ben de kanalı kapatırım. Dün şu dünya mı? Şu bak. Kanalın adı Miraç Kral. Unutmayın bak, Miraç Kral. Bay bay.